Arnavutköy'deyiz. Cansu Dere cam kenarında. Diğer tarafta da Selma Ergeç oturuyor. Muhabbet koyu. Cansu çıkıyor önce.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi siz. Geçebilir miyim?
Evet, Cem Yılmaz'dan ayrılan Cansu Dere'nin
Cansu bak benim şöyle bir açıklamam olmuş. Neymiş o?
Öyle mi?
medya yöneticisi Cem Aydın'la aşk yaşamaya başladığı konuşuluyor.
Efendim Cem Bey'le Cem Aydın Bey'le
Şimdi birinize bir şey olacak bak.
Cem Yılmaz'dan hamile kalan Ahu Yağtu'nun Cansu Dere'nin arkadaşı olduğunu belirtmeliyiz.
Efendim Cem Yılmaz'ın evliliği hakkında neler söyleyeceksiniz? Şok olmuşsunuz herhalde.
Efendim Ahu Yağtu'nun
İşte belki de bu yüzden alaycı bir gülümsemeyle noktalıyor geceyi Cansu Dere.
Gel geri gel.
Heyecanlanıyor kameraları görünce.
Ee,
Fotoğraflar
Bu sevginin sonu ne olacak?
öyle.
Alışamadı ilgiye.
Selma
Efendim bu fashion fashion podyuma çıkmış.
Evet.
Evet.
Fashion Week'te yaylanarak yürümeyi abartmıştı malumunuz. Alışamadı ilgiye.
Selma
Efendim bu fashion fashion podyuma çıkmış.
Evet.
Evet.
Fashion Week'te yaylanarak yürümeyi abartmıştı malumunuz. Top modellerden farksızdı lakin.